Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki dersimizin konusu geçen haftanın bağlantılı. Geçen hafta biz kabir azabını işlemiştik. Bu hafta da inşallah Teala kabirde sorgu ve sual işleyeceğiz. Kısa bir konu. Bu konunun hemen ardından İnşallah Teala yeni bir konuya geçeceğiz. Bugün iki ders birden yapacağız inşallah. Ve uzatmadan hemen geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. El meseletur rabi'atu aşarete. Arkadaşlar 14. meseleye giriş yaptık. Yemmegi lehu, yine Hakim Semerkandi Hazretleri mümine gereklidir. Ne gerektir? En ya'leme enne suale münkerin ve nekirin hakkun. Mümine gerekli olan şudur ki, şunu bilmesi gereklidir ki, münker ve nekirin kabirde soru sorması haktır. لِأَنَّ men enkâre suali münkeri ve nekiri, kim inkar ederse kabirde sorgu meleklerinin sorgusunu, sâre kaderiyen, burada kaderiyeden kast arkadaşlar mutezile olduğunu, sâre kaderiyen, o mutezilidir. Yani mümin, ehli sünnet ve cemaat olan bir insan kabirde münker ve nekirin soru sorması hak olduğunu bilecek. Eğer bunu inkar ediyorsa arkadaşlar o muteziledir. Zaten mutezile arkadaşlar akla çok güvendiği için, akla çok yer verdiği için bunlar akli olarak uygun düşmediğini ifade etmişlerdir. Ne kadar da hadis bu konuda olsa bile ama ehl-i sünnet vel cemaat uleması arkadaşlar hadisler neticesinde, sahih hadisler neticesinde arkadaşlar kabir azabını ve orada kabirdeki azabın hak olduğunu, sorgunun hak olduğunu ifade etmiştir. Devam edelim. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. İze dufinel meyyitu, ölü defnedildiği zaman, nereye? Fi kabrihi, kabrine defnedildiği zaman etâhu melekâni, ona iki melek gelir. Öyle iki melek ki arkadaşlar, esvedâni ezrakâni, simsiyah tenli ve mavi gözlü iki melek ona gelir. Feyeselâni, ölüye soru sorarlar. Neden? An selâsetil eşyâ, üç şeyden soru sorarlar. Feyekulâni, o ikisi şöyle soru sorar. Men rabbuke, Rabbin kim? Ve men nebiyyuke, peygamberin kim? Ve men dinuke, dinin ne? İlâ ahiri hadis, peygamber hadis arkadaşlar buraya kadar anlattı. Ve keza ruviye, yine rivayet olundu ki Kimden? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den arkadaşlar. Yine rivayet olundu ki ennehu kâle li Ömer. Ömer'e şöyle demiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Keyfe halüke? Halin nasıl olur? Ne zaman? İza eteke, sana geldiği zaman. Kim geldiği zaman arkadaşlar? Fettanul kabri. Kabrin iki fitneci meleği, yani Münker ve Nekir sana geldiği zaman halin nasıl olur ya Ömer? Ve kâle Ömer İbnül Hattabi radıyallahu anhum ecma'in. Bunun üzerine arkadaşlar Hazreti Ömer Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyke, Allah sana rahmet etsin. Hel ekunu ene, acaba olacak mıyım? Ne zaman? Fi zalikel vakti, söz konusu vakitte. Ne üzere olacak arkadaşlar? Ala akliyel evveli, ilk bugünkü aklım üzere olacak mıyım diyor. Yani o anda o meleklerin gelip benden soru sorduklarında bugünkü halim üzere olacak mıyım diyor Peygamber Efendimiz'e. İsselenil melekani, iki melek bana soracakları esnada fekale, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bele ya Ömer, evet ey Ömer, senin bugünkü halin gibi aklın başında olacak buyuruyor. Fekale, bunun üzerine Hazreti Ömer şöyle cevap vermiştir. İzen ucibuhume, o halde ben onlara cevap veririm demiş Hazreti Ömer. Neyle cevap verir arkadaşlar? Bi tevfikillahi teala, Allahu Teala'nın beni muvaffak kılmasıyla o iki meleğe cevap veririm demiştir. Bu aynen bu konuyla ilgili arkadaşlar delil olarak bulunmaktadır. Ne bulunmaktadır? Hadis-i Nebevi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi. Neyle ilgili? Ma'a veledihi, çocuğuyla ona verdiği telkinle ilgili. Ne zaman? Fi vakti defnihi, çocuğunu defnederken arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kabirde Münker ve Nekir'in hak olduğunu ifade etmiştir Peygamber Efendimiz ve Hakim Semerkandi Hazretleri kabirde sorgu sual, sorgunun inkar edilmesini ehli sünnet dışı bir mezhep olduğunu ifade etmiş ve ehli sünnet ve cemaat arkadaşlar kabirde kabir azabının hak olduğunu iman edilmesi gerektiğini, Münker ve Nekir'in soru sormasında hak olduğunu ve bu şekilde inanılması gerektiğini ifade ettiğini görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar diğer konumuza biiznillahü teala geçelim. Şöyle ki Şöyle ki arkadaşlar, ölülerin ardından yapılan iyilikler konumuz. İnşallah bunu da bu hafta işleyelim. Ondan sonra dersimize devam ederiz inşallah haftaya. Devam ediyoruz arkadaşlar, konunun bütününü bozmadan. El meseletül hamisetel aşerete arkadaşlar 15. mesele. Ve mâ kulne, geride dediğimiz şu ki arkadaşlar, innehu yemmegî lehu, mümine gerekir. Ne gerekir? En ya'leme, bilmesi, ennel envâte, muhakkak ki ölüler, tentefi'u, fayda görür. Neyle? Bi dua'il ahyai, dirilerin duasıyla fayda görür ölüler. Ve sadakatihim, ve onların sadakalarıyla fayda görür. لِأَنَّ men enkâre, kim bunları inkar ederse neyi arkadaşlar? Haza, bunu, yekûnu mu'teziliyen ve mübtedi'an, o mutezile ve bid'atçidir demiştir Hakim Semerkandi Hazretleri. Ve kad câe fil haberi, haberde varit oldu. Kimden? An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Peygamber Efendimiz'den varit oldu ki ennehu harace, ki o gitti. Kimle beraber? Ma'a ashabihi, ashabıyla beraber. Nereye? İlâ mekberetil Mekke'de. Mekke'de arkadaşlar kabristanlığına gitti Peygamberimiz. Fevakafe, ansızın durdu. Nerede? Ala re'si kabrin. Bir kabrin başında durdu Peygamberimiz. Febeke, ve ağladı. Nasıl? Bukaen şediden. Şiddetli biçimde Peygamberimiz ağladı. Ve beke ashabuhu, onunla beraber ashabı da ağladı. Sümme kâle. Sonra Peygamberimiz buyurdu ki, ya leyteni, ah ne olaydı, kuntu a'lemu, bileydim, ma haluhu, o ölünün durumu nedir? Featahu Cibrilu, o sırada Cebrail aleyhisselam peygambere getirdi. Neyi getirdi arkadaşlar? Bihazihi ayet, bu ayeti getirdi. İnne ersenneke bil hakki, şüphesiz biz seni hak Kur'an'la gönderdik. Ne olarak? Beşiren ve naziren, müjdeleyici ve uyarıcı olarak. Ve la tus'elu, sen sorguya çekilmezsin. Kimler adına? An ashabil cehim, cehennem ashabı adına sen sorguya çekilmezsin. Sümme kâle, sonra şöyle buyurdu. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah Teala nehani, şüphesiz ki Allahu Teala beni men etti. Neden? Anil istiğfari li velediyi.
Ana babama af dilemekten beni men etti. Daha neden men etti? Ve duai lehuma. Onlara dua etmekten beni men etti. Femen mate, kim ölürse, ne ile ölürse arkadaşlar? Velidahu, ana babası ölürse, ne üzere? Alel İslami, İslam üzere ölürse, felyed'u lehuma, onlar için dua etsin. Ve yestağfir lehuma, onlar için af dilesin. Ve ca'a fi haberin, bir rivayete varit oldu ki arkadaşlar, enne <clears throat> İsa bin Meryem aleyhisselam, Meryem oğlu İsa aleyhisselam merre ala kabrin, bir kabrin yanından geçti. Fesemi'a minhu, ve o kabirden işitti. Neyi? Azaben lil meyyiti, ölüye yapılan azabı işitti İsa aleyhisselam. Ferece'a, bunun üzerine ayrıldı. Nereden? An zalike mekani, o mekandan, o ölüye azap edilen kabrin başından ayrıldı. Sümme atahu, sonra tekrar oraya geldi. Ne zaman? Ba'de eyyamin, birkaç günün ardından. Fesemi'a rahmetallahi, bu defa Allah'ın rahmetini işitti. Nerede işitti arkadaşlar? Min zalikel kabri, söz konusu kabirden. Kime karşı Allah'ın rahmetini işitti? Lil meyyiti, ölüye karşı. Feneda, bu duruma hayret etti İsa aleyhisselam ve seslendi. Kime? Sahibel kabri, kabrin sahibine. Ve se'alehu an halihi, ve ona halinden sordu. Çünkü ilk başta geldiği zaman azap çekiyordu. Şimdi geldiği zaman Allah'ın rahmetine gark olmuş bir şekilde. Hazreti İsa aleyhisselam da hayret etti bu duruma ve kabir halinden sordu. Fekale sahibul kabri, kabir sahibi ise Hazreti İsa aleyhisselama ve durumu şöyle ifade etti. İnne li ibnen, benim bir oğlum var. Fedeali, o bana dua etti. Ve zekereni, ve beni hatırladı. Neyle? Bis sadakati, sadaka ile. Ve fi rivayetil uhra, bir rivayette de şöyle gelmiştir. Enne li sadakan, sadikan, benim bir arkadaşım var. Fekebberallâhe tekbiren, Allah'ı tekbir etti. Kim adına? Bin niyeti estikaihi, arkadaşları adına. Fekâne li, ve benim için oldu. Neden? Min zâlikel ecri. Bu benim için bir mükafat oldu. Ne oldu? Nasibun, bir pay. Ve kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam, buyurdular ki mâlekum, size ne oluyor? Evet.
İza alimtum, işlediğiniz zaman ne? Amelen salihan, bir amel, bir salih amel işlediğiniz zaman la tezkuruna, hatırlamıyorsunuz. Kimi? Ebeveykum, annenizi babanızı hatırlamıyorsunuz. Hatta yekune lehuma, ta ki onlara olsun. Neden? Bizalike ecri. Bu mükafattan nasibun min gayri en min gayri en yenkuse, bir pay. Ve hemen hem de öyle bir pay ki arkadaşlar, ondan hiçbir şey eksilmeksizin. Neden? Min ucurikum, mükafatlarınızdan ne? Şey'un, hiçbir şey. Yani diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, siz bir hayır işlediğiniz zaman, bir hayırlı amel işlediğiniz zaman neden Allah'ın rahmetine giden ananızı babanızı bu duadan, bunlardan hatırlamıyorsunuz ki işlediğiniz hayır ve sevaptan anneniz ve babanız da nasipdar olsun, değil mi? Şimdi mesela ortaya çıkmışlar, yok efendim Kur'an okuyoruz, yok ölüye faydası yok, bir şeysi yok. Yahu ey cahil insanlar, siz bilmiyor musunuz ki Cenab-ı Allah okunan her Kur'an'ın harfi için insan oğluna, okuyana bir hasena lütfeder, bir hayır lütfeder. İşte o lütfettiği hayırdan okuyan kişi annesine, babasına, kabirde kim varsa onlara da bağışlayabilir. Bu hadisin muhtevasınca. Ve o da arkadaşlar Cenab-ı Allah okuyan kişiye hiçbir şey eksiltmezsizin aynı ecri annesine, babasına, kardeşine, arkadaşına da lütfeder. Ama işte aklı beyinlerine inmiş, gözlerine inmiş. Yani ukbayı göremeyen, manayı göremeyen, ahireti göremeyen, aklı, beyni maddeye takılan insanlar bunlar inkar ederek küfre giriyor zaten. Resulullah'ı yalanlıyorlar zaten. Ey müşrikler, ey kafirler! Bizim fıkıh kitaplarımızda hepsinde var. Bunlar neden okumuyorlar? Neden insanlara bunları anlatmıyorlar? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine bir hadis getirecek Enes bin Malik'ten arkadaşlar. Ve ruviye an Enes bin Malik. Enes bin Malik rivayet edildi. Kimden? An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Mislu haza. Buna benzer bir başka hadiste rivayet edilmiştir. Rivayet Ebu Hureyre, Ebu Hureyre'den de arkadaşlar böyle bir hadis rivayet edilmiştir. O da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiğini söylüyor. Ennehu kâle, o şöyle buyurdu. Ehdu limeytakum, ölülerinizi hediye verin demiş. Değil mi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Hem Enes bin Malik Hazretleri hem de Ebu Hureyre Hazretlerinden gelen rivayetle. Kalu ya Resulallah, sahabeler dediler ki kalu ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, eyyu hediyeti, hangi hediye verelim ölülerimize? Fekale, bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hediyetül dua'u ve ve sadakatu, hediye, dua ve sadakadır buyuruyor. Değil mi? Ve kâle Hasan İbn Ali, Hasan İbn Ali radıyallahu anhum dedi ki men tereke dua, kim bu duayı terk ederse, bırakırsa kime? Li valideyhi, ana babasına duayı terk ederse yenkusu min rizkihi, onun rızkı ne yapar? Kesilir arkadaşlar. Ve anil Hasan, Hasan yönüyle rivayet edildi ki kimden? An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Değil mi? Ennehu kâle, Peygamberimiz şöyle buyurdu. Eberrun nâsi bi veledihi, insanlar içerisinde anne ve babasına en iyi olan kimdir? Men berrehüme, onlara iyilik yapan kimselerdir buyurmuştur. Nerede? Fi kabriha, kabirlerinde. Değil mi? Neyle? Bi hacci, hac ile, ev bi sadakatin veya sadaka ile, ev bi iqd, ev bi itqin rakbetin veya köle azat etmek ile, ev bi nezrin lillahi teala veya Allahu Teala ile bir adak adamışsa bu şekilde anne baba bir hayırlı olarak döner buyuruyor. Devam ediyoruz. Ele tera, görmez misin? Nerede? Vucuhil ahkami, fıkhi meselelerde enne men mate, bir kimse ölürse ve tereke haccen mefruden, geride farz olan bir hac ve deynen lazimen aleyhi veya ödemesi gereken bir borç bıraksa feyuhaccu anhu, onun adına hac yapılır. Ve yuqda deynuhu veya borcu ödenir. Ve fi haza, bu konuda vardır. Ne vardır arkadaşlar? Ehadithun kethiratun, birçok hadis vardır. Ve haza, bu kadarı kifayetun lil akli, akıllı kimse ne yapar arkadaşlar? Bu kadarı yeterlidir. Yani okuyacağımız Kur'an-ı Kerimler, yapacağımız hayır hasenatlar, dualar, verdiğimiz sadakalar, yapacağımız umre ve haclar arkadaşlar, bunlardan elde ettiğimiz hayır ve hasenatı Cenab-ı Allah'a dua ederek ölmüşlerimize, anamıza, babamıza bağışlayabiliriz. Onlara da ne yapılır arkadaşlar? Bu durumda yapan kişiden hiçbir şey eksiltmeden Cenab-ı Allah ölmüşlerimize, anamıza, babamıza da inşallah biiznillahü teala peygamber hadislerinde gözünü alarak ulaştıracağını görürüz. Şimdi arkadaşlar genel bir konuşalım. Hem kabir azabı konusuyla ilgili hem de arkadaşlar sadakayla ilgili. Şimdi kabir azabı konusuna baktığımız zaman arkadaşlar ehl-i sünnet imamları ile Mutezile arasında tartışma konusu olduğunu ne yapmıştık arkadaşlar? Bundan önce ifade etmiştik sizinle beraber arkadaşlar. Ve ehli sünnet uleması arkadaşlar kabir ahvalini, kabir azabının hak olduğunu ifade ettiğini görmekteydik. Kabir azabının da arkadaşlar bundan önceki dersimizde ne yapmıştık arkadaşlar? Kabir azabının hak olduğunu, Münker ve Nekir'in sorusunun hak olduğunu ifade etmiştik. Bunlara inanılması gerektiğini, bu konularda sahih hadislerin olduğunu ve ehli sünnet ve cemaate mensup olan her insanın bu konuda itikad etmesi gerektiğini ifade etmiştik. Şimdi bundan sonra arkadaşlar konumuza geçelim. Ölen kişilerin ardından yapılan iyilikler geçer mi geçmez mi, bu konuya üzerine birazcık konuşalım ki Hakim el Semerkandi Hazretleri SEVADÜ'L-A'ZAM metninde de arkadaşlar ulaştığını bizlere ne yapmıştır? İfade etmişti ki bizim de inancımız bu yöndedir. Mümin kimse arkadaşlar ölülerin, dirilerin onlar için yapacağı dua ve verecekleri sadakalardan yararlanacağına inanmalıdır. Çünkü bunu inkar eden arkadaşlar Muteziledir ve bidat ehliden olur diyoruz arkadaşlar. Zaten bunu da Hakim el Semerkandi Hazretleri ifade etmişti. Şimdi dirilerin arkadaşlar ölüler için yaptığı dua ve teberruatların ölüye ulaşacağı konusunda ehli sünnet alimleri arasında fikir ayrılığı yoktur arkadaşlar. Bu konuda ihtilaf yoktur. Hatta bu konuda ittifak vardır diyebiliriz arkadaşlar. İcma vardır diyebiliriz hemen hemen. Konu inceleyen bazı İslam alimlerine göre ölülerin ardından yapacağı hayırları iki başlık altında topladıkları da görülmüştür. Bunlardan birisi arkadaşlar oluşmasında önceden ölünün katkısı bulunan iyilikler, ikincisi ise oluşmasında önceden ölünün katkısı bulunmayan iyilikler diye iki kısmı ayrıldığını görmüştük. Birinci kısım dahil olan iyiliklerin mükafatının ölülere ulaşacağı konusunda görüş birliği vardır. Yani oluşmasında önceden ölünün katkısının bulunan iyilikler. Ölülerin bu tür iyiliklerde katkısı bulunduğundan arkadaşlar bu kişinin sahip olduğu iyiliklerden yararlanması gibidir. Nitekim hadis-i şerifte men talle ala hayrin felehu mislu ecri faili bilki. Kim bir hayra işaret ederse onun için failinin ki kadar mükafatı vardır buyurmuştur Peygamber-i Zişan Efendimiz. Ölen bir kimsenin hayattayken kurduğu hayır müesseseleri, yetiştirdiği salih evlat ve talebeler sayesinde bir takım hayırlardan nasiplenmesi bir kısma dahildir. Bu kısma, yani birinci kısma dahildir.
İkinci kısma gelirsek arkadaşlar, oluşmasında ölünün herhangi bir etkinin olmadığı konusuna gelirsek ise ehli sünnete karşı Mutezile'nin muhalif görüşü vardır bu konuda. Onlara göre kişi öldükten sonra içinde kendi katkısı bulunmayan, tamamen kendisine ait olan bir iyilikten asla yararlanamaz. Ehli sünnet alimleri konuyla ilgili ayet ve hadislerden yola çıkarak bunun mümkün olduğunu arkadaşlar savunmuşlardır ki bizim görüşümüz de budur. Nitekim dirilerin ölüler adına yaptığı dua ve teberruların ölülere ulaşacağı konusunda ehli sünnet alimleri ittifak etmişlerdir. Haccın sevabına ulaşacağı konusunda da çoğunluğun ittifakı vardır. Namaz, oruç, Kur'an'ın tilaveti ve zikir gibi ibadeti ibadetlerin sevabının ulaşması konusunda arkadaşlar ihtilaf yaşanmıştır. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, Ahmet bin Hanbel Hazretleri ve selef alimlerin çoğunu arkadaşlar bunların sevabının ölülere ulaşacağını savunmuşlardır. İmam Şafii ve İmam Malik ulaşmayacağı ne yapmıştır? Öne sürmüştür. Ama bir yerde okudum arkadaşlar, İmam Şafii'den sonra gelen mukayyet müçtehitler Şafii mezhebinden Ebu Hanife'nin görüşü üzerine amel ettiklerini görmekteyiz. Müellif yani Hakim Semerkandi Hazretleri hakkında ehl-i sünnet alimleri ittifakı bulunduğu için dirilerin yapabileceği ibadet arasında sadece dua ve sadakayı zikretmiştir. Genel olarak dirilerin ölüler adına yaptığı iyiliklerin ölülere ulaşacağı konusunda ehl-i sünnetin görüşüne destek sağlayan ayet ve hadislere örnek olarak şunları sıralayabiliriz arkadaşlar. Haşr suresi 10. ayetinde mealini veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Onlardan sonra gelenler der ki Rabbimiz bizi ve bizden önce inanan kardeşlerimizi bağışla. Bu ayet-i kerimede sonradan gelen müminlerin geçmiş dönem müminleri için af dilediği bildirilmekte. Geçmiş müminlere dua etmemiz konusunda da arkadaşlar Cenab-ı Allah'ın bu ayetten bize yol gösterdiği görülmektedir. Ayrıca ölen kimse için dua anlamı taşıyan cenaze namazının farz kılınması, dirilerin dualarının ölülere yarar sağladığına yeterli delildir. Hz. Ayşe'den gelen bir rivayette bir adam Allah Resulü aleyhissalatu vesselama gelerek ey Allah'ın Resulü, annem vefat etti, geriye vasiyet de bırakmadı. İnanıyorum ki fırsat bulup konuşabilseydi sadaka verirdi. Onun yerine ben bu sadakayı versem ona bir yararı olur mu diye sordu. Peygamber Zişan Efendimiz aleyhissalatü vesselam evet olur diyerek ne yapmıştır? Cevap vermiştir. Arkadaşlar İbn Abbas'tan gelen bir rivayette de Cüheyne'den bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek annem hac yapmayı kendisine adadı. Fakat hac yapmadan vefat etti. Onun yerine hac yapayım mı diye sordu Peygamberimize.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evet hac yapabilirsin. Annenin borcu olsaydı sen onu öder miydin? Bunu da öde. Allah'ın borcu ödemeye daha layıktır buyurmuştur arkadaşlar. Evet, dirilerin yaptığı iyiliklerin ölülere bir yarar sağlamayacağı konusunda Mutezile birkaç tane ayeti delil olarak ortaya koymuştur. Bunların da birisi arkadaşlar Necm suresi 39. ayeti. Bunun da mealini vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsana çalışmasından başka bir şey yoktur ayeti. Ehli sünnet alimlerine baktığımız zaman onu bu şekil yorumlamışlardır. Ayette yer alan lil insani kelimesindeki lam harfi mülkiyet ifade eder demişlerdir. Daha detaylı bir tercüme ile ayetin manası şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Çalışmasından başka insanın sahip olacağı hiçbir şey yoktur şeklindedir. Dirilerin ölülere bağışladığı iyilikler ölülere ait değildir. Bilakis onlar dirilere ait olduğu halde bir fedakarlık gösterilerek onların sevabı ölülere bağışlanmıştır. Nitekim buralarda ölülerin öldükten sonra kazandığı veya hak ettiği bir şey yoktur. Şimdi arkadaşlar buraya kadar gördüğümüz gibi yaptığımız nafile haclar, yaptığımız umreler, yaptığımız sadakalar, yaptığımız adaklar, bunlar dualar, istiğfarlar, bunların hepsi arkadaşlar bizden sonra vefat eden anne ve babamıza sevap olarak gideceği ve faydasının görüleceği kesindir. Bununla beraber okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler, mukabeleler, dinlediğimiz ayet-i kerimeler, bunlardan hasıl olan sevapları ise ölülerimize bağışlamamız caizdir ki bizim mezhebimizin görüşü de budur. Şimdi arkadaşlar az önce ifade ettiğimiz gibi Hazreti Peygamber'in annesi ve babası hakkındaki durumu kısa bir özetlikten sonra dersimizi bitirelim. Şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ana ve babasının durumu İslam alimleri arasında arkadaşlar zaten tartışma konusu olmuştur. Hakim Semerkandi'nin de içinde bulunduğu bir grup alime göre onlar iman etmediğinden cehennemliktirler. Diğer bir gruba göre onlar fetret ehli olup Hanif dininin mensubu idiler ve cehennemlik olmadıklarını ileri sürmüşlerdir. Şimdi arkadaşlar Suyuti, Sahavi, Kurtubi ve Alusi gibi Hazreti Peygamber Efendimizin aleyhisselam babasının cennetlik olduğunu görüşü ileri süren bununla beraber Molla Aliül Kari ve İbn Kesir de birinci görüşü savunanlar, yani cehennemlik olduğunu savunanlar vardır. Bu konuda en isabetli tutum nedir arkadaşlar diye sorarsanız, onlar hakkında gereksiz yere şu veya bu şekilde hüküm vermemek, durumlarını Allah'ın bilgisine havale etmek daha da güzel olduğu kanaatindeyiz.
Buraya kadar dersimizi bitirelim. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Arkadaşlar izledikten sonra Allah rızası için beğenirseniz veyahut da abone olursanız çok seviniriz. El Fatiha.